Evet, selam arkadaşlar. Ons'ta bin dokuz yüz kritik olan bin dokuz yüz seviyesini e, dün akşam geçiyoruz demiştim ve sabah baktık işte geçmişti zaten, gece geçmiş oldu. E, bin dokuz yüz on dolara geldi ons altın. E, sonra biraz geri geldi. Yani bin dokuz yüz altı dolarda şu anda ama bin dokuz yüz dolar eşiği ona, e, çok çok önemliydi. Yani önemli bir, bir direnç noktasıydı. E, buraya kadar yani bunu aşması gerekiyordu bir şekilde. Aşmazsa yön aşağı doğru olacaktı. E, ama bu aşağı doğru gidiş de yani hep bahsettiğim gibi Amerika on yıllık tahvil faizlerine paralel bir şekilde aşağıya iniş e, olacaktı. Ondan sonra tekrar yukarı çıkacaktı. Yani burada hani yanlış anlaşılma olmasın. Aşağı hep iniyor anlamında değil. Ama Amerika on yıllık tahvilleriyle bir şekilde e, piyasaya müdahalede bulunulduğu için e, biz burada onsta oynamalar görüyoruz. Fakat hiç öyle olmadı. Amerika on yıllıkları tam tersine geri geldi. Geri geldi çünkü orada da işler e, istedikleri gibi gitmiyor. İstedikleri şeyleri böyle zamanında yapamadılar aslında ve bundan sonra da ne olacak bunu konuşuyorlar. Şimdi on yıllık tahvil faizleri dün akşam bir nokta elli altı idi. Bugün çok az, böyle çok sınırlı minik bir yükseliş var. bir nokta elli altı değil de bir nokta beş yüz altmış yedi böyle küsuratlı bir küçük sınırlı bir tepki yükselişi diyelim biz buna. Tabii bu da onsta bin dokuz yüz on dolardan bin dokuz yüz altı dolarlara inmesine sebep oldu. Önemli değil bu arkadaşlar. Dediğim gibi. E, fakat buradaki sert bir yükseliş olması durumunda her zaman söylüyorum, panik yapmaya gerek yok. Bu sert yükseliş ons altını biraz aşağı getiriyor olsa da e, tekrar hemen denge gelip yukarı çıkacaktır. Çünkü bütün e, veriler, bütün sinyaller, bütün gidişatlar bizim burada şu anda ons altının e, altın önünün bu şekilde yukarı e, olacağını gösteriyor. Diğer taraftan şu anda Amerika'da ne konuşuluyor? Amerika'da şu konuşuluyor. Onların da artık arada kaldıkları hakikaten çok böyle e, şunu konuşmaya başladılar. E, bütün işte F E D Başkanı e, olsun, F E D yetkilileri olsun, e, e, değişik değişik isimlerden e, açıklamalar var. E, varlık alımlarının azaltılması konuşulacak, konuşuluyor, daha doğrusu konuşulacak, yani masaya yatırılacak. E, masaya yatırılacak olması hemen olacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çünkü e, problem şu, e, hani bu kadar ellerinden geleni e, yaptı Biden, e, paralar bastı ekonomiyi düzeltmek için ama işler istedikleri gibi gitmiyor. Hala şu anda biraz önce bir veri okudum. sekiz milyon civarında işsiz olduğu söyleniyor e, Amerika'da. sekiz milyon işsiz var. Yani bu işsizlerin iş sahibi olması lazım. Ekonominin hareketlenmesi gerekiyor. İşte mesela e, konut e, satışları açıklandı. Konut satışlarında da bir duraksama var. Bunlar onların çok sevdiği şeyler değil. Yani biz bu kadar para bastık, piyasanın hareketlenmesi gerekiyorken neden şimdi yani bir türlü istedikleri gibi gitmiyor? Dolayısıyla bunu düzeltene kadar bunlar bunu yürütmek zorundalar. E, öyle söyleyeyim. E, bir şekilde. Fakat diğer taraftan da hani bu Fed'in faiz arttırması, varlık alımlarının azaltılması gibi durumlar da konuşulmaya başladı. Yavaş yavaş artık masaya yatırılıyor arkadaşlar.
Bunu da takip ediyoruz ama şu anki yön, şu anki olanlar bitenler bize altının e, yani böyle sınırlı ve geçici aşağı tepkiler, tepki e, aşağıya doğru gidişatlar verseler verse de yönün yukarı olduğunu bize gösteriyor. Bugünkü konjonktür, bugünkü olanlar bitenler bize bunu gösteriyor arkadaşlar. Tabii ki gram altın da e, beş yüz yirmi T L'yi zorluyor. En son baktığımda beş yüz on yedi T L'ydi. O da bizim içerideki dolar kurundan kaynaklanıyor. Kur da e, dün akşam sekiz böyle kırk dokuzlara doğru bir gitti. Sonra bir geri geldi. sekiz kırk dörtlerde, şimdi onu da konuşacağız. E, dolayısıyla e, gram altın beş yüz on altı beş yüz on yedi T L seviyelerinde ama beş yüz yirmileri zorluyor. Nasıl ki dolar buradan kabuğunu zorlayıp e, yukarı fışkırmak gerçekten istiyorsa, yani hani öyle bir noktada ki e, öyle bir şey var ki, yani öyle bir gazı var ki yukarı çıkmak istiyor. İşte bu noktada da e, gram altında peşinden sürükleyecektir arkadaşlar. Çünkü dolarla çarpıyoruz biz içeride. Hani onsu konuşuyoruz, okey, ons zaten önemli ama içeride de e, dolar, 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 dolarla çarpıldığı için gram altını buradan takip ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gram altında anlaşılmayan bir şey var mı? E, tekrar alım fırsatı verir mi gibi sorular geliyor. Arkadaşlar yani e, ne kadar? Ya ben şunu söylemek istiyorum. Hep bunları anlatıyoruz ama birkaç kelam şu noktada edeyim. <clears throat> Şimdi altında zararını çıkarmış olanlar var, kâra geçmiş olanlar var. İşte hani buradan satış yapalım mı, daha da yukarı çıkar mı filan gibi sorular geliyor. Bu tamamen size bağlı. Çünkü nedir ben planınız bilemem. Plan ne? Yani plan ne? Yani plan bozup nereye girmek? Ne yapmak istiyorsunuz? Bozduktan sonra nerede pozisyon alacaksınız? Ne yapacaksınız? Bir, bunu cevaplamanız gerekiyor. İki, e, altında beklediğiniz hedefe ulaştınız mı? Ben bilemem ki, hedefiniz belki beş yüz liraydı. Belki ne bileyim beş yüz on liraydı. Belki ben hedefimi buldum zaten burada ve ben buradan çıkmak istiyorum dediniz. Ee, hani buna karar vermeniz gerekiyor. Hedefiniz ne? Hedefiniz ne? Ama bana bunu şey yapmayın. Yani işte altın altı yüz lira, gram altın altı yüz lira e, Haziran'da olur mu? İşte yedi yüz lirayı ne zaman görür? Bunlar yanıltıcı bilgiler olur. Size vermemiz, benim vermem e, açıkçası yanıltıcı olur. Doğru olmaz arkadaşlar. Bu bilgi doğru bir bilgi değil. Ama ben <clears throat> e, bu gidişatın bir süre daha yukarı gideceğini düşünüyordum. Her ne kadar böyle aşağılara doğru arada bir e, iniş yapıyor olsa bile en azından şu anda Amerika karar verene kadar gidişatın gram tarafında, doları da düşünürsem eğer biraz daha yukarı çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Ama şu gün şu olur, bugün bu olur diyemem. Ha benim hiçbir şeye ihtiyacım yok, ben zaten bekleyeceğim, attım onu bir kenara diyorsanız eyvallah, ona zaten diyecek bir şey yok. Siz zaten altı yüzde görürsünüz, yedi yüzde, sekiz yüzde görürsünüz yani. Her şeyi görürsünüz yani uzun vadeciyseniz. Ama e, yani buna bir karar verin lütfen ve bu kararı ben sizin adınıza veremem. Bana hiç sormayın. Şuradan alayım mı, buradan satayım mı diye. E, bir daha alım fırsatı verir mi? Yani çok böyle beş yüzlerin altında bir şey beklemiyorum ben. E, en azından bugünkü konjonktürde e, yakın zamanda beş yüzün altında bir şey şu anda çok beklemiyorum. Hani e, Çünkü önümde dolar da var. Hani ons'tan biraz daha aşağı gelse bile önümde dolar var. Yani dolar gramı destekliyor. Zaten bakmayın bizdeki gram altının bu seviyelere gelmesinin sebebi dolar kuru. Çok böyle hani ons geldi, evet buralara okey bin dokuz yüz doları gördü ama e, bizim dolarımızın bu kadar çok yükselmesi gram altını getirdi beş yüz on yedi T L'lere. Bunu da unutmayalım lütfen. Şimdi çok uzatmadan devam ediyorum. Tabii dolardan da bahsetmiş oldum ama ne demiştim? Dolar negatif ayrışıyor tüm dünyadan demiştik dün. Çünkü e, hala bu ayrışma devam ediyor. E, hala dolar endeksi doksanın altında, seksen dokuz nokta yetmiş sekiz, yine küçücük sınırlı bir artış var. doksan, seksen dokuz altmıştan mesela seksen dokuz yetmiş sekiz şu anda ama bunu çok saymıyorum. Bu çok sınırlı bir artış. Yani doksanın altında dolar endeksi dünyada kayıp arkadaşlar. Kayıp. Bütün para birimleri değerleniyor ama e, bizdeki dolar maalesef e, negatif ayrıştığı için e, tüm dünyadan bizim hiç onlarla bir alakamız yok. Bu nedenle şöyle düşünün. E, önüm, e, yani doların şu anda hakikaten sekiz kırk beşlerde falan değil de bu dolar endeksiyle böyle sekiz yirminin altında sekiz on beşleri falan konuşuyor olmamız gerekiyordu. Ama şu anda eğer buradaysa dolar endeksinde biraz böyle doksan üzerine zaten çıkış, bizde hiçbir şey olmasa bile buradan doları arkadaşlar zaten sekiz buçukların üzerine atacaktır. Yani ben ne bekliyorum dolarda? Dolarda beklediğim şey çok e, benim beklediğim bir şey değil. Yani şöyle biraz içeriği, içerideki işte siyasi gelişmeleri, ondan sonra e, işte Merkez Bankası'ndaki işte rezervler konusu, yani gücümüz, yani ekonomik gücümüz, e, turizm, e, ondan sonra jeopolitik riskler, Amerika vesaire, bunların hepsini koyduğum zaman e, zaten dediğim gibi dolarda aşağıya götürecek elimizde bir şey yok. Dolarda ben yönün hele ki böyle e, artık e, erken seçim konuşmaları yapıldı, yapılmaya başladı. Yani acaba bir erken seçim olur mu, olmaz mı konuşmaları biraz erken başladı açıkçası. iki bin yirmi üç derken çok erken başlamış oldu. Tabii içeride hani hep söylüyorum çok siyasete girmeden içeride durumları siz benden daha iyi biliyorsunuz. Yani herkes takip ediyor. İşler sıcak. Sıcak yani bayağı bir şeydeyiz yani. Dışarıda da sıcak. Bu nedenle hani dolarda hiç böyle aşağılara doğru bir gidiş filan filan, hani ben böyle kurda bir şey beklemiyorum artık bu saatten sonra. Bir umudum vardı e, ama dolar endeksi artık doksanın altındayken benim elimdeki dolar sekiz kırk beş ise eğer e, benim artık burada bir umudum filan yok. Burada e, artık sekiz yirmilerin altına düşeceğini de düşünmüyorum. Burada yön artık sekiz kırk beş, bu böyle e, yukarı gidecek öyle görünüyor. Yani aşağı inmediğine göre yukarı gidecek anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi birkaç şöyle çok kısa geçmek istiyorum Bitcoin ile alakalı, yani daha doğrusu kripto paralarla ilgili Arkadaşlar, Ee, İran'da aynen Çin'in arkasından kripto para madenciliğine yasak getirdi. yirmi iki Eylül sınırlaması yaptı. Onlar dedi ki yirmi iki Eylül'e kadar yasak. Ama bunların arka arkaya geliyor olması. Bitcoin şu anda kırk bin dolar seviyelerine geldi. Hani böyle kritik eşik, önemli bir destek e, deniyor e, Bitcoin için. Dolayısıyla bu desteği kırıp kırmayacağı çok önemli. Aşağı doğru da gidebilir e, konusu var. Yani tekrar kafasını aşağı çevirebilir durumu var. Çünkü biraz toparlanması, biraz Elon Musk'ın da dünkü e, konuşmaları, işte madencilikle, e, Kanada'daki madencilerle görüştüm. Yani Bitcoin madencileriyle görüştüm ya da kripto para madencileriyle görüştüm demesiyle e, alakalı biraz e, şey oldu, yükseldi ama e, çok normal. Tabii ki hep aşağı gitmeyecek. Biraz tepki alışlar, e, satışlar, e, girişler, çıkışlar, çok bu aşağıya geldi buradan girelim diyenler gibi gibi bir sürü durum var. Ama <clears throat> e, dünyada kripto para madenciliğinin yüzde altmış beşi Çin'in elinde, İran'da altıncı sırada bulunuyor kripto para madenciliği konusunda. Bunların her ikisinde arka arkaya yasak getiriyor olması e, önemli buluyorum bunu. Bunun devamı da gelebilir diye de düşünüyorum. E, tabii Çin'in en son açıklaması finansal riskleri azaltmak için biz bunu e, yapıyoruz gibi bir açıklama. Diğer taraftan da geçen gün size bahsetmiştim. E, bir grafik vardı. E, katılırsınız ya da katılmazsınız, bir şey diyemem. E, fakat bakın altınla alakalı önemli göstergelerden bir tanesi şuydu. E, altına Mayıs ayı itibariyle artık borsa yatırım, e, altına dayalı borsa yatırım fonlarına e, giriş var arkadaşlar. Mayıs ayı itibariyle bu tarafa bir doğru bir giriş oldu. Şimdi buraya doğru bir giriş olduktan sonra bu kripto para ya da Bitcoin'de e, düşüş olmaya başladı. E, hakikaten şimdi geçen gün de bahsettim. İki gün önceki videom tam da aslında bunun içindi. Yani dedim ki e, bunun bununla bu bir gösterge mi değil mi? Aslında dünya şu anda e, hani bunu buna bakıyor. Yani bakmaya çalışıyor daha doğrusu. Çünkü Bitcoin ve kriptolar kısmı çok çok yeni bir alan. Dolayısıyla e, indikatörler kısmında hani hangi indikatörler çalışıyor, e, bunların üzerinden geçiliyor. Fakat bir tane e, onsla alakalı, ons altında ilgili bir grafik var iki bin on dokuzda ilgili ve iki bin on dokuza baktığımız zaman ne zaman ki altın e, ons aşağı doğru e, pardon yukarı doğru çıkarken Bitcoin aşağı doğru iniyor. Yani e, tam tersi çalışıyor, gösteren grafik tam tersi çalışıyor. E, dönüp bakıyoruz geçen seneye, geçen sene de aynı durum var. Ne zaman ki altın yukarı gittiğinde e, Bitcoin çok aşağılardayken bir anda Kasım'dan sonra altından, altın fonlarından çıkış ve Bitcoin'e girişlerin olduğunu ve Bitcoin fiyatının artık yeni yılla beraber inanılmaz yüksek bir seviyeye geldiğini görüyoruz. Şimdi bu durum şu anda Mayıs ayı itibariyle değişmeye başladı. Yani Mayıs'ın ikinci haftasından, üçüncü haftasından itibaren ya da yani son iki haftadır değişmeye başladı. Altın fonlarına, yani borsaya dayalı altın fonlarına giriş var.
Kurumsal yatırımcılar artık buradan pozisyon almaya başladılar. Bakın bunlar çok önemli söylediğim şeyler. Bunlar altının da gidişatını gösteriyor. Belli ki burada bir e, potansiyel var. Bir buradan faydalanalım. Buraya bir giriş yapılıyor yani. Hani bu o kadar net. Belli. Bu en azından önümüzdeki altı ayı değil, önümüzdeki iki ayı, üç ayı bana göre gösteriyor. Nereye gideceğini, altına dayalı e, altının onsun nereye gideceğini bana göre gösteriyor anlamına geliyor. Eğer e, bu grafik gerçekten Bitcoin ve altın ons birbirine tam e, ters korelasyonda hareket ediyorsa, bu grafik eğer doğru ise e, ki şu anda e, şu ana kadar son iki yıl izlendiğinde doğru gibi görünüyor arkadaşlar. E, o zaman ben kripto para tarafında, başta Bitcoin olmak üzere kripto para tarafındaki herkesin daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Şunu yapın, bunu yapın diyemem ama bu hikaye şu andaki göstergeler bize e, bu tarafta dikkatli olunması gerektiğini gösteriyor. Çok uzun vadeli ama en azından bir ay ile üç ay arasında, yani bir ay ile üç ay arasında e, bana göre biraz böyle temkin arkadaşlar. Bitcoin tarafında biraz dikkat edin. Giriş ve çıkışlarınıza biraz dikkat edin diyorum. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ee, tekrar görüşmek üzere. Biliyorum borsa var, e, gümüş var, işte vakit kalmıyor. Şimdi benden gümüş yatırımı, e, daha doğrusu gümüş, e, hatta paladyum yorumu istiyorsunuz. E, onları da eklemeyi çok istiyorum. Ama e, tek tek hepsinin üzerinden geçince bu sefer yayın çok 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 uzuyor. E, ben de ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar. E, borsada konuşmak istiyorum e, filan ama hiçbir şeye vakit kalmıyor. Şimdi bir teknik analizcinin bunun anları anlatması çok basit. Teknik analiz çıkıyor, grafiği koyuyor, diyor ki işte bakın burası destek, buradan indi, buradan çıktı, böyle, şimdi böyle, bunu bekliyoruz. Ama eğer bu işin hikayesini anlatıyorsanız, yani olacakları öngörebilmek için hikayeyi biliyor olmak lazım. Hikayeyi anlatabilmek için hikaye de uzun sürüyor. Yapacak bir şey yok. Bir de her gün takip etmeyenler, her gün bakmayanlar için daha sıkıntı. Adam mesela gelmiş bir tane yayınıma denk geliyor. Bunu seyrediyor bir tanesini ve diyor ki ya siz bunu söylediğiniz zaman bunu söylemediniz diyor. Ya şimdi sen bunu takip etmiş olsaydın ben bunu dün söylemiştim. Bunu bugün kaçırdın. Göremedin. E ben şimdi hepsi de her gün aynı hikayeyi üste üste, o zaman her gün benim bir buçuk saat konuşmam lazım. Bu da doğru değil. Onun için lütfen eğer bu işle ilgiliyseniz her gün bunu hızlı yayına alıp en azından hızlı çarpı bir yetmiş beş çarpı bir iki yapıp beni dinleyebilirsiniz. E, çok uzun geliyorsa. E, ama hakikaten ben de tamam gümüşe de girmek istiyorum. Borsayı daha detaylı anlatayım. Ondan sonra paladyumu anlatayım. E, fakat hikayeleri de kaçırmak istemiyorum bu arada. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın şimdilik. Görüşmek üzere.